Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen ona bakacağız. beş tane kart alacağım arkadaşlar. Şunu gözüme kestirdim. Şu üsttekini alacağım. Her neyse artık. Hangi mesaj gelmek istiyorsa. Şunu alacağım. Ve şöyle şuradan şunu alayım. beş. Yay burçları için şunları hemen kenara alalım arkadaşlar. Ben sonra toparlarım bunları. Şöyle geçin bakalım. Evet. Tamam, en alttan başlıyoruz. Yani ilk çektiğimiz kart olarak fil diyor. Bir yolculuğun var senin diyor. Bu fiziksel anlamda da olabilir diyor. Mental anlamda da olabilir. Yani hayatın akışı anlamında da olabilir. Ama bu öyle bir yolculuk gidiyor sevgili akrepler. Sen bu yolculuktan çok şey öğreneceksin diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Ay akrep demişim, yaylar. Sevgili yaylar. Kılıçası. Bu ne biliyor musun? Yani şey gibi düşün, bir iş yerine stajyer olarak giriyorsun ama o staj süresi sana çok şey öğretiyor. İşte hayatta böyle bir yolculuğun var. Bu gerçek anlamda hatta bir yolculuk da olabilir. Hatta vardır ya insanlar böyle bir şey deneyim yaşayayım diye yok Hindistan'a giderler ama ondan oradan çok şey öğrendim derler. Bak bu gerçek anlamda bir yolculuk da tabii ki olabilir arkadaşlar. Ki münzevi de tek başına bir yola çıkar biliyorsunuz. Sen sanki e, ister dediğim gibi mental, ister fiziksel bir yolculuğa çıkıyorsun. Kendi başına, kendi içinde, kendi hayatında ve bu sana bak görüyor musun? Bilgelik getiriyor arkadaşlar. Büyük Arkana Mahkeme. Hayatını nasıl yönlendireceğin, nasıl ayağa kalkacağın, bir şeyi nasıl iyileştireceğin, bir şeyle ilgili ikinci şansı nasıl elde edebileceksin, bir şeyin doğumunu nasıl sağlayabileceksin. Sanki bütün bu bilgelikle yepyeni bir yay burcu ortaya çıkıyor gibi gözüküyor sevgili yaylar. Ee, bu yolculuk sana çok çok önemli şeyler katacak gibi. Şu mahkemeye bir kart alalım. Çok güzel kartlar geldi çünkü.
Kılıç Şövalyesi. Ve şöyle düşün, hatta bu bir fikir arayışı olduğunu düşün. Ne, şu konuyla ilgili ne yapayım, ne edeyim? Gideyim ben bir dağ başına, tırnak içerisinde meditasyon yapayım. Orada belki de bir cevap bulurum. Kendi içimde hayatımla ilgili cevap bulurum. Bak önce bir şöyle bir o yolculuk. O yolculuk ama bir şeyin arifesi. Anlatabildim mi? Bir şeyin öncesi aslında bu. Ve o yolculuğun dediğim gibi sana vereceği bilgelik enerjisiyle bak o kılıcı eline alıyorsun ve bir şeye doğru, hedefe doğru, bir hayat yoluna doğru sanki ilerliyorsun sevgili yaylar. Çok kuvvetli bir enerji. Bu Avrupa'ya seyahatine gidersin, oradan öğreneceğin bir fikir, iş fikri olur. Anlatabildim mi? Ruhsal anlamda bir meditasyon, bir inzivaya çekilirsin. Orada bir bulacağın bir fikir olur. Her halükarda şunu bak, ona ulaşıyorsun ve eline alarak onunla birlikte önemli bir hayatınla ilgili sanki gelişmelere doğru ilerliyorsun. Kararlı bir şekilde ne yapacağını bilerek ilerliyorsun sevgili yaylar ve bunların seni amacına ulaştıracağını düşünüyorum. Ama bu kılıç şövalyesine gelmeden önce bir bilgelik kazanacağım bir yolculuğum var sevgili yaylar. İkinci sıraya bakalım. Daha genç kadın, adam diyor. Ama tabii ki bunu biz eril enerji olarak alıyoruz arkadaşlar. Bu gençlikten de kastım yaşça olmak zorunda değil, deneyimce de olabilir. Hayata bakış açısıyla ilgili de olabilir. Tılsım kralı, kupa altılısı. Çocuğun varsa çocuklarınla ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Onlarla ilgili alınması gereken önemli kararlar olabilir. Ee, belki çocuk yapmaya, çocuk sahibi olmaya karar vermek gibi bir durum da tabii ki olabilir. Ama daha çok böyle sanki geçmişine ait bir eril figür ve bu figürle yeni bir başlangıç var. Şöyle düşün. Mesela bu senin çocukluk arkadaşın, ne bileyim bir alt sınıftandı ve diyorsun ki onunla bir iş kurmaya karar veriyorsun. Aynı buna benzer bir enerji gibi sanki arkadaşlar bu. Hemen şu Tılsım Kralı'na bir kart alalım. Kılıç dokuzlusu. Bak biraz endişelisin, öyle söyleyeyim. Mesela çocuğun mu? Çocuğunla ilgili ya ne yapayım, ne edeyim, işte çocuğu hangi okula yazdırayım dediğim bir durum sanki arkadaşlar. Ya da işte geçmişine ait biri ise hayatıma tekrar onu sokayım mı, sokmayayım mı, ona güveneyim mi? Ya da işte ne bileyim iş, arkadaşım, kankam bana iş kuralım diye bir teklif etti. Acaba ne yapsam? Böyle bir şey var. Biraz seni endişelendiriyor gibi. Biraz böyle bir geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu durumları var sanki. Bu arada dokuz ve bir sayıları önemli sevgili yay burçları. Fakat burada bu başlangıç olacak gibi gözüküyor. Yani senin bu kişiyle bir alışverişin olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Hemen bir tane daha kart çekeceğim. Şu kupa asına bir kart alacağım. Ya da bu çocukların ilgiliyse mesela oradaki o şeyi bulup, çıkış yolunu bulup açıkçası o somut enerjiler, o somut adımları da atabilirsin. Yeni başlangıçlar olabilir gibi. Hemen şöyle bakalım. Evet bak yine bir asımız geldi. Bu kişi her kimse, bu kişiyle ilgili seni endişelendiren evet bir konu var. Fakat bununla ilgili sen o çıkış yolunda görebildiğin, çözümü de bulabildiğin e, ve kararını verebildiğin açıkçası yeni bir başlangıç süreci olacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Ama ilk etapta biraz böyle bir endişem var. Öf, ne yapsam acaba gibilerinden. İşte ne bileyim şöyle düşün. Anaokulu fiyatları olmuş bir dünya. Ondan sonra çocuğu ne yapacağım ben şimdi? Nereye vereceğim? Hani anlatabildim mi? Böyle bir süreç sanki arkadaşlar. Yani şunun şu olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sıraya bakalım. Okuyamadım kartı. Ha, tamam. Tamam, tam da öyle olacak bak şimdi arkadaşlar. Önümüzdeki günler özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili ya da hayatında en basitinden kendine bir dağ kulübesi yapmak bile olabilir arkadaşlar bu. Nedir? Ortada böyle bir çalıştığın, emek verdiğin, ortaya koyduğun bir alın teri var. Amacı, çünkü bir amaç doğrultusunda. İşte önümüzdeki günler bu eforu bir tık daha arttırabilirsin. Harıl harıl çalışma, kararlı bir enerjiyle birlikte. Çünkü hedefinde, hedefinden caymama ve ben bunu ortaya çıkaracağım, ben bunu başaracağım dediğin bir süreç olacak sanki arkadaşlar. Son derece kararlı bir şekilde hedeflerine ulaşacağın, e, alın teri artık neyse artık para koyarsın, zamanını verirsin, stres olursun ama kararlısın, asla geri dönmüyorsun sanki sevgili yaylar ve bu kararlılığın seni o hedeflere ulaştıracağını, o hedeflere bot kartı bakın arkadaşlar adım atmanı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten savaş arabası kartı biliyorsun asla eli boş dönmez. Kılıç Prensi. Eğitim hayatı olan arkadaşlarımız için bu eğitim hayatı ile ilgili tabii ki olabilir ama olmak zorunda değil. Bir şeye gözünü dikmişsin sen sevgili yay burçları ve dediğim gibi üç saat mi çalışıyorsun? Belki beş saat çalışacaksın ama o konuyla ilgili ne yapıp edip önümüzdeki günlerde hedeflerine ulaşacağın bir süreç olacak gibi. Savaş arabasına bir kart daha alalım.
Kupa Kralı. Sonra diyeceksin ki sonunda başardım. Böyle bir dinginlik, böyle bir tatmin olmuş ruh hali, böyle bir huzur, bu gelecek sana arkadaşlar. Başarmanın vermiş olduğu, evet bunu da hak ettim zaten dediğin bir sürece ilerleyeceksin. Hani o bir hedefe ulaşmanın, yani çabaladım ama hani sonunda da yaptım gururu var ya arkadaşlar, işte ona erişeceğin bir dönem olacak gibi sevgili yay burçları. Çok iyi. Sadece bir meraktı belki ama o gittikçe büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şimdi artık sadece bir hayal ve merak olmaktan çok elde ettiğin bir şeye dönüştü eforla birlikte sevgili yaylar. Sondan bir önceki sıramıza bakalım. Bir probleme diyor, çok güzel, başarılı bir sonuç geliyor diyor. Bir çözüm, bir anahtar, bir başarma geliyor diyor sevgili yaylar. Değnek yedilisi, bu biri ya da birileriyle verdiğin bir mücadeleyle ilgili sanki arkadaşlar. Bu bir fikir münakaşasından, fikrini kabul ettirmeye çalışmaktan hakkın olanı savunmak, senin olanı savunmak, e, hatta hep söylerim faturalara karşı bile mücadele etmeyi anlatır. E, o savunmayı çok güzel bir şekilde başarıp e, pozitif anlamda sonuçlar elde edeceğin, çözüm bulacağın bir süreç olacak sevgili yay burçları. Ve sanki bu daha çok senin olanı korumak ya da senin olanı benimsetebilmekle ilgili bir mücadele sanki. Diyeceksin ki benim fikrim bu arkadaş. Bence bu durumda böyle olmalı. Karşı taraf diyor ki hayır ya kesinlikle yani olmaz öyle bir şey. Yay burcu diyor olurdu olmazdı, olurdu olmazdı. Sen sıkı sıkıya tutunduğun şeyi kabul ettiriyorsun sanki sevgili yaylar. Ha, bu kiminiz için dediğim gibi evini korumaktır, sana ait olanı korumaktır, sınırlarını korumaktır. Şey gibi düşün, e, yavrularını koruyan böyle bir büyük kuş gibi düşün arkadaşlar. Hep böyle kanatları ne yapar? E, üstlerine serer, herhangi bir gelecek olan yırtıcıya karşı mücadele eder ve o mücadeleyi de yavrularını koruyarak bak e, kazanır. İşte sanki bu hayatta senin için her şeyi temsil ediyor olabilir. İstediğin ya da senin olması gerektiğine inandığın bir şeyle ilgili zorlu bir mücadele ama bu mücadelenin sonucunda senin açından pozitif sonuca ulaşacağın bir dönem olacak gibi arkadaşlar. Hemen değnek yedilisine bir kart alalım.
Bak kılıç sekizlisi. Yani ben şöyle söyleyeyim. Zaten problem kelimesi var burada arkadaşlar ve kılıç sekizlisi ile değnek yedilisi alt alta geldi. Bu savaşı kazanmak senin için kolay mı olacak? Hayır. Zor olacak sevgili yaylar. Onu baştan söyleyeyim. Ama ben bak şu elinde tuttuğu şey işte anahtar. Sen bu anahtarı, bu çözüm yolunu bulacaksın. Bu işten zor da olsa sıyrılacaksın sevgili yay burçları. Son sıraya bakalım. Şimdi biri ya da birileri, yani sen örnek veriyorum, öyle bir akıl verecek ki seni bir şeyle ilgili uyaracak. Hani bak yay burcu bunu yapma. Yay burcu bu şeyden uzak tut. Yay burcu böyle bir sonucu da olabilir. Hani gibilerinden bir şey sanki. Kupa yedilisi, Büyük Arkana Dünya, Kılıç altılısı. Uzaklar, yurt dışı bağlantıları, farklı şehirleri anlatan bir durum da olabilir arkadaşlar bu. Ama biri ya da birileri mesela şöyle düşün. E, diyor ki sana ya boş ver Almanya'ya gidenler sürünüyormuş. Hani anlatabildim mi? Böyle ya sen diyorsun ki ya bir dakika ben burada da sürünüyorum. Ne yapayım, gideyim mi gitmeyeyim mi? Ama olabilecek, ileride olabileceklere karşı da insanlar da seni uyarıyor ve kafan karışmıyor mu? Karışıyor. Ama sen sanki bu yolda yine de ilerliyorsun sevgili yaylar. Bak onların uyarması illa kötü olacak manasına gelmez. Ama olası kötü olabilecek şeylere karşı seni uyaran kişi ya da kişiler var sanki. Evet kafanı karıştırıyorlar ama sen bu yolda ilerliyor gibisin. Sen oraya gidiyorsun sanki sevgili yaylar. Şu dünyaya bir kart alalım. Kılıç dörtlüsü. Bir süre kafan karışıyor. Bak az önce dediğim gibi zaten kupa yedilisi. Allah Allah diyorsun ya bir dakika ben hiç böyle düşünmemiştim. Acaba haklılar mı? Tamam mı? Böyle bir düşünce geçiyor kafandan bir süre. Fakat önümüzdeki günlerde ben bu kafa karışıklığından çıkacağını, bunun yaratmış olduğu da kış uykusundan da çıkacağını ve o şey her neyse açıkçası oraya doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi uyarılara rağmen sevgili yaylar. Ha şöyle bir durum da olur. Kimileri seni ya yay burcu tamam tamam git oraya ama mesela yap o şeyi ama biraz bekle. Şimdi zaman değil. Belki illa hani böyle böyle de olabilir arkadaşlar. Hani sen dersin tamam ya hani biraz beni aklımı bulandırdı bu. Belki de doğru söylüyordur. En azından bir süre bekleyeyim. Bak tamam mı? En azından o üç aydan önce hareket etme demiştir karşıdaki kişi sana. Sen de o üç ayı bekleyeyim dersin. Mesela sadece bir örnek, tamam mı? Ama sonucunda e, ister böyle olsun, ister süre belli bir süreden sonra olsun, ister biraz kafa karışıklığından sonra olsun, sen eninde sonunda oraya gideceksin. Ama biraz evet bu kafa bulanıklığı yüzünden sen de bir tık aa Allah Allah hani böyle bir süreçten sonra anca harekete geçeceksin. Ama dediğim gibi o varmak istediğin şey her neyse, yapmak istediğin ya da oraya doğru bir hareketin eninde sonunda olacak gibi sevgili yaylar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.